Merhaba arkadaşlar, ben Betül. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün size kütüphaneden video çekiyorum. Sizinle sınava nasıl hazırlanmalıyım mı konuşacağız arkadaşlar. Şimdi öncelikle kendinize düzenli bir çalışma programı oluşturun. Uyanma saatinizden o gün kaç konu çalışacağınıza ve sonrasında neler yapacağınıza dair günün planını günlük ya da haftalık olarak mutlaka çıkarın. Elinizin altında güncel kaynak kitaplarınız mutlaka olsun. Konu anlatımlı kitapları ve soru bankalarını temin edin. Her konu bitiminde soru çözmeye özen gösterin. Bitirdiğiniz konunun sorusunu mutlaka çözün ve bunu ders anlatım çalıştıktan sonra hemen arkasına çözün. Daha sonrasında o konunun çıkmış sorularını mutlaka çözün. Sonrasında kendinize deneme tarihleri belirleyin. İsterseniz ayda bir defa, isterseniz de iki haftada bir şeklinde ayarlayabilirsiniz. Denemeleri çözdükten sonra mutlaka deneme analizi yapın ve deneme netlerinizi not alın ki bir sonraki yaptığınız denemede ne kadar net artışı elde etmişsiniz bunu analiz edebilirsiniz. Deneme analizi yaparken yanlışların nedenini mutlaka kategorize etmeniz gerekiyor. Bunlar bilgi eksikliği mi, dikkat hatası mı, zaman mı yetmedi, bunu öncelikle belirlemelisiniz. Daha sonra özellikle paragraf sorularında zaman yönetimini sağlamak için her gün en az otuz ya da elli tane paragraf mutlaka çözün. Ve mutlaka ders bitiminde ya da ders arası molalarınızda gün içinde kitap okumaya özen gösterin. on beş yirmi sayfa dahi olsa kitap okumanız size çok büyük artı sağlayacaktır. Ders çalışmalarınız devam ederken haftada bir gün genel tekrara ayırın ve aylık olarak da bu tekrarlarınızı yineleyin. K P S S gerçekten uzun bir süreç. Bu sürede motivasyonunu korumak, psikolojik sağlığını yerinde tutmak gerçekten zorlu bir süreç. Haftada bir günü kendine dinlenme, mola hakkı olarak tanı. Gözünü korkutan içerikler değil, seni gerçekten motive eden içerikleri izlemeyi tercih et. Unutma, bir hedefin olsun, hedefini belirle, o hedefine doğru ilerle. Sonrasında bir programın olsun, programın doğrultusunda disiplinli bir şekilde çalışmaya devam et. Emin ol, o çıkmaz dediğin konudan bile soru gelir. Çözdüğün sorularda ve denemelerde yanlış yaptığın her soru sana yeni bir bilgi öğretir. K P S S'ye hazırlanmak gerçekten sabır ve sistem işidir. Ve en önemlisi de unutmayın ki hiçbir sınav sizden önemli değildir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip kanalıma abone olmayı ve fikirlerinizi benimle paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.